Anna Jarvis kimdir? Anna Jarvis bin sekiz yüz altmış dörtte Amerika Birleşik Devletleri'nde dünyaya geldi. Jarvis'in annesi dokuz çocuğunu bulaşıcı hastalıklardan kaybetmişti. Bu sebeple bölgedeki çocukların hastalıklarla mücadelesi ve annelerin desteklenmesi konusunda birçok çalışma yapmıştı. Jarvis'in annesi dokuz Mayıs bin dokuz yüz beşte hayatını kaybetti. Jarvis bu sırada kırk bir yaşındaydı ve annesinin ölümüyle adeta sarsıldı. İki yıl sonra Jarvis arkadaşlarıyla bir toplantı düzenledi. Onlara annesinin ölüm yıl dönümünün Anneler Günü olarak kutlanması fikrini açtı. Bir yıl sonra on Mayıs bin dokuz yüz sekizde arkadaşlarının da desteğiyle Anna Jarvis ilk Anneler Günü etkinliğini düzenledi. beş yüze yakın anne ve çocuk bu etkinliğe katıldı. Etkinliğe katılanlara Anna Jarvis'in annesinin en sevdiği çiçek olan beyaz karanfiller hediye edildi. Anna Jarvis bu kez de bugünün ulusal bir gün olarak kutlanması için girişimlerde bulundu. Sonunda sekiz Mayıs bin dokuz yüz on dörtte Başkan Wilson'ın imzası ile Anneler Günü resmen ilan edildi. A B D ve birçok ülkede Anneler Günü resmi bir gün olarak kutlanmaya başladı. Özellikle çiçek firmaları ve hediyelik eşya firmaları bugünün yılmaz destekçileri olmuştu. Ancak zamanla Anneler Günü ticaret aracı olarak kullanılmaya başladı. Jarvis ise hayatının geri kalanını bu ticarileşmeye savaş açarak geçirdi. Jarvis, para ile satın alınan bir hediyenin sadece tembellik olduğunu, gerçek hediyenin samimiyet ve sevgiyle verilebileceğini anlatmaya çalışıyordu. Anna Jarvis, yirmi dört Kasım bin dokuz yüz kırk sekizde hayata gözlerini yumduğunda hiç çocuk doğurmamasına rağmen Anneler Günü'nün annesi olmuştu. Anneler Günü kutlu olsun.
Anne. Ağaç olsan dal olurum anne. Yaprak olurum sana gelirim. Deniz olsan sel olurum anne. Irmak olurum sana gelirim. Bahçe olsan gül olurum anne. Toprak olurum sana gelirim. Güneş olsan yol olurum anne. Bayrak olurum sana gelirim. Tüm annelerin Anneler Günü kutlu olsun.
Annemi ben çok severim. Melek annem, güzel annem. Üzülmesin sakın derim. Melek annem, güzel annem. İyi, doğru sözler onda. Şefkat dolu gözler onda. Sevgi ışıklar yolunda. Melek annem, güzel annem. Anne yüzü ne asil yüz. Anne gözü ne derin göz. Anne özü pırlanta öz. Melek annem, güzel annem. O gülerse çağlayanım. O ağlarsa ağlayanım. Ona gönül bağlayanım. Melek annem, güzel annem. Gülsem benimle gülen. Sözleri güzel annem. Ağlayınca üzülen. Dünyaya bedel annem. Dediklerinden çıkmam, öğütlerinden bıkmam. Her anne bir hazine, sevgili canım annem.
Anne, yüzümde duyuyorum bakışını uyurken de. Ellerin öyle sıcak ki kış gecesinde. Sen olmasan kimden duyardım ben yavrum kelimesini? Evimiz senle dolu. Sokaklar sana geri dönüşü var diye güzel. Anne, ne olur eksilme hiç başımızdan. Bütün annelerin anneler günü kutlu olsun.
Ne çok şeye anlam katar annenin varlığı. Gün aymadan yorgun da olsa en tatlı uykusunu bölerek sabahları evin aydınlığı, güneşi olur. Sonra ilk sesler, ilk kokular onunla gelir. Mutfakta çatal, bıçak, tabak sesi, dışarıda kuş sesleriyle ilk uyandırandır. Sıcacık ekmek kokusu, demlenmiş çayın buharından yayılan buram buram huzur ve güven önce yüreğinden sonra onun elinden akarak evi doldurur.
Çayın şekerindeki tatta bile önce sevgiden dem dolar damağına. Ana bu. Sadece can vermez insana. Yaşama tutunmayı, ayakta kalmayı, öğrenmeyi, sevgiyi, paylaşmayı, hatta ağlamayı bile ilk okulun gibi önce ondan öğrenirsin. İlk kucağın, ilk omuzun, ilk aşkındır anne. Bütün bu duygularımızla annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyoruz ve biz de iki A sınıfı öğrencilerine sorduk. Anne nedir?
Sevgidir.
Mutluluk.
Kanatsız bir melektir. Şefkattir. En iyi arkadaştır. Her hastalığı iyileştirendir. Ders arkadaşımdır. Dert oynayımdır. Oyun arkadaşımdır. Huzurdur. Her zaman sımsıcak kucaktır.
Sığınılacak limandır.
Cennetin kapısıdır. En zor meslektir.
Karşılıksız sevendir.
Fedakardır. Hoşgörülüdür.
Benim güzel annem. Annelerin en güzeli, sensin benim güzel annem. Ilık esen bahar yeli, sensin benim güzel annem. Güneş yüzlü altın kalpli, ağırbaşlı tatlı dilli, meleklerin eşi sanki, sensin benim güzel annem. Açan çiçek çağlayan su, gülümseyen engin duygu, evimizin mutluluğu, sensin benim güzel annem.
Anne olmak, ben sokağa çıktığımda beni merak edip ben eve gelene kadar beni camda bekleyen
Gece uykudan defalarca uyanıp çocuklarının üstünü örtmek demektir.
Anne olmak çocuğundan sonra uyumaktır. Anne nefestir, her şeydir.
Anne demek kendi parçalarıyla beni tamamlayan demektir.
Anne demek her şey demektir. Hiçbir şeye değişilmemektedir.
Anne demek eskiden uyumadan beni uyutmaktır.
Anne, ben hastayken ateşim çıkar diye saatlerce yanımda bekleyendir.
Annelik her akşam düzenli olarak haydi kitabını al da yat demektir.
Anne olmak koruyup kollamaktır.
Anne demek bizi kendisinden önce düşünen demek.
Anne demek ödevlerimizi yapamadığımızda bize yardımcı olan demektir.
Bir saniye henüz bitmedi.
Anneleri sadece bir gün mü andığımızı sandınız?
Anneler nefes aldığımız her yerdedir.
Bu yüzden seni her gün seviyorum anne.
Anneler gününüz kutlu olsun.
İyi ki varsın anne, sen benim ışığımsın.
İyi ki varsın anne.
Hayatta olmayan tüm anneleri de şükran ve rahmetle anıyorum.
Size minnettarız ve sizi çok seviyoruz.
Anneler Günü kutlu olsun. Anneler gününüz kutlu olsun.
Şimdi sizlere kolay ve hoş bir bilmece, saklıyor onu iki hece. Çok güzel, aynı anda çok yüce, can verir her açan güle. Tatlıdır şeker gibi ilaç tüm dertlere, sımsıcak doğar şu kalbime. Benzemez gördüğüm çiçeklere, bilmecem haydi sizce ne? Bizce çok yüceyse melek, sımsıcaksa güneş, balla kaplı bir petek. Belki çok uzakta açan, güz gelince solan, en güzel kokan çiçek. Melek değil, kanatları yok uçmuyor güneş değil. Sıcak ama o yakmıyor çiçek değil. Çiçek gibi o solmuyor değil, değil. Değilse bilmecem nedir? Anne, tabi kanatları yok uçmuyor güneş gibi. Sıcak ama o yakmıyor ben çiçek değil. Çiçek gibi o solmuyor melek değil. Bu bilmece tek annedir anne. Tüm annelerimizin anneler günü kutlu olsun.
Güneşin alası çok, her evin çilesi çok. Analar çeker yükü, kimsenin bilesi yok. Güneşin alası çok, her evin çilesi çok. Analar çeker yükü, kimsenin bilesi yok.
Sevgi dolu türkülerle annemize verelim. Çocuğa bakar anne, evine tapar anne. Gece gündüz çalışır, yarını yapar anne. Çocuğa bakar anne, evine tapar anne. Gece gündüz çalışır, yarını yapar anne.
Annelerin en güzeli sensin, benim güzel annem. Ilık esen bahar yeli sensin, benim güzel annem. Güneş yüzlü, altın kalpli, ağır başlı, tatlı dilli. Meleklerin eşi sanki, sensin benim güzel annem. Açan çiçek, çağlayan su, gülümseyen engin duygu. Evimizin mutluluğu sensin, benim güzel annem. Tüm annelerin anneler gününü kutlarım.
Sen benim güneşim, baharda ilk cemremsin, mis kokan çiçeğim, sen benim annemsin. Kucaklayıp sar beni, sen öğrettin her şeyi. Sonsuzdur sana sevgim, sen canım annemsin. Kucaklayıp sar beni, sen öğrettin her şeyi. Sonsuzdur sana sevgim, sen canım annemsin. Kulağımda sözlerin, ödenmez emeklerin, şefkat dolu yüreğin, sen güzel annemsin. Kucaklayıp sar beni, sen öğrettin her şeyi. Sonsuzdur sana sevgim, sen canım annemsin. Kucaklayıp sar beni, sen öğrettin her şeyi. Sonsuzdur sana sevgim, sen canım annemsin. Sen canım annemsin.
Annedir yüreği fazla dayanamaz. Herkes bıksa benden, annem bana doymaz. Öper besler beni, unutur kalbinde. Annem burada olsun, bana bir şey olmaz. Annedir yüreği fazla dayanamaz. Herkes bıksa benden, annem bana doymaz. Öper besler beni, unutur kalbinde. Annem burada olsun, bana bir şey olmaz. Her gün bakar bana, kusurumu görmez. Günler gece olsa o ışığı sönmez. Ellerim büyüdü avuçlarında. Annem burada olsun, bana bir şey olmaz. Annedir yüreği fazla dayanamaz. Herkes bıksa benden, annem bana doymaz. Öper besler beni, unutur kalbinde. Annem burada olsun, bana bir şey olmaz. Annedir yüreği fazla dayanamaz. Herkes bıksa benden, annem bana doymaz. Öper besler beni, unutur kalbinde. Annem burada olsun, bana bir şey olmaz. Her gün bakar bana, kusurumu görmez. Günler gece olsa o ışığı sönmez. Ellerim büyüdü avuçlarında. Bir tek annem olsun, bana bir şey olmaz.
Sıcağın sinmiş bana, seni severim ana. Sensin bana kan veren, sensin bana can veren. Küçükken yudum yudum, sütlerinle uyudum. Kulağıma ninniler, neler söyledin neler. Beni büyüttün ana.